Yusuf geliyor alkışlarla.
<laughs> Ben geldim. <laughs> Oo, yandan yandan yavrum. Oh, bak bak nasıl titriyorum bak. <laughs> Oh, Allah. Gel bakayım, yaklaş bana. Ey, kola bak, kola bak.
Ben ne diyeyim size?
Oh. Allah. Hey.
O kadar öğretin dedim şu hareketi ona.
Ya ben sana bir hareket göstereyim.
Adam titremeyi biliyor, bunu bilmiyor.
<laughs> Ya ben bir tek aganigi naganigi hareketi üzerinde çalıştım. O bakımdan yani o harekete titreşim yapıyorum biliyor musun böyle? Bir kollar sağdan bir soldan. Ay nefesim kesildi, heyecanlandım. <laughs>
Gel otur. Nasılsın?
Vallahi iyi değilim. Artık bana bir an önce bir kız bulun ya. Lütfen yardımcı olun. Biraz beni anlatın.
Yusuf çok temiz yürekli. Yusuf'un doğallığı, farklı bir şey hissettim.
<laughs> Hissetmesen şaşardım zaten. Her tarafımdan enerji fışkırıyor. Bir haftadır mesir macunu olsun, cevizli sucuk olsun, kuvvet macunu olsun.
O yüzden derim ki annesi babası da gönül rızasıyla bu çocuğu böyle çok güzel bir gelinle görsünler, evlendirelim size.
<laughs> Ya evet işte benim evlenmem lazım, evlenmem. Evde duvarlara tırmanıyorum artık. Nereden bulacaksanız bulun ya. Ama ben onu bir bulayım var ya.
Tamam, başla anlatmaya.
Şimdi önce kızı böyle boylu boyunca yatıracaksın yatağa.
Bir kendini anlat bir oğlum.
He.
Kaç yaşındaydın?
Ben o işi anlatacağız zannettim. Bir an heyecanlandım. Ben 28 yaşındayım. Kız olan kızım, kız gibi oğlanım. Çok çalıştım ben bu iş için. Başaracağım inşallah.
Geceleri çalışıyorsun sen.
Evet, geceler çalışıyorum. Yatağa yatıyorum, böyle idmanlar yapıyorum.
Başka ne yapıyorsun? Evin var mı?
Var evde zaten benim dergiler olsun, ayıpçı siteler, internet falan. Bilgi dağarcığımı genişletmek olsun. Evde benim çalışmalarım devam ediyor her gece.
23 ile 25 yaşları arasında
18 de olabilir. İyi.
bir hanımefendi, esmer sarışın fark etmiyor.
Yok, hiç.
Kaderimde kim varsa o çıksın gelsin diyor.
Tabii. Hiç fark etmez.
Eğer siz de Yusuf'a talipseniz çıkın çıkın gelin.
Gelin, hepinizi bekliyorum. Gel hemen arayın, bir konuşalım önceden. Alo. Alo.
Yusuf'a bir telefon.
Heh.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yusuf.
Alo.
Ay yıkıyorsun beni Yusuf'um.
Of.
Kimle görüşüyoruz?
Arzuyum ben.
Arzu.
Aşk arzusu. Ay dayanamıyorum Yusuf.
Ben de dayanamıyorum.
Evde kaldım.
<laughs>
Cayır cayır yanıyorum.
Allah!
Yusuf'a talibim ben, talip.
Allah!
Talipsiniz.
Talibim talip. Deliriyorum onun için.
Allah!
Sen Yusuf'a talipsin. Niye aradın? Ne hoşuna gitti?
Ay o ihtirası yok mu o ihtirası? Çok <laughs> değişik bir duygu yani.
Ay.
Yusuf adeta bir neşe gibi, coşmak gibi, ilkbahar tadında bir tazelik, doğallık veren bir aroması var.
Heh. Evet.
Peki Arzu şu anda neredesin?
Evdeyim.
Geliyorum evdeysen.
Evdesin. Araba gönderiyorum, seni aldırıyorum hemen.
Tamam.
Tabii tabii.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam, çabuk Yusuf, yanıyorum Yusuf.
Uf Arzu. Of Arzu. <laughs> Gel yavrum. <laughs>
Ya gülmeyeceğim diyorum, kendimi zor tutuyorum ya.